Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivecihil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsele rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahyed dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah. Ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve şerrel umuri muhtesâtuhâ. Ve külle muhtesin bid'ah. Ve külle bid'atin dalâle. Ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ennehu kal. İzâ asbaha iblisu ba'se cunudehu feyekulu men adalle muslimen elbestu tac ila ahiril hadis. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan-ı zam aleyhimus salavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, ehl ashab etbaları Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmainin bir cümle ahirete irtihal eden müminat rahmetullahi aleyhim ecmainin hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziya'nın Gümüşhanevi ve üstazlarının kendisinden feyiz aldığımız, ilim bahsettiğimiz, eserlerinden yararlandığımız üstazlarımızın, meşayihlerimizin, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Resulü Müşteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İzezturultum ileyha favsiluha bil ma'i ve atbihu fiha. Gayrimüslim, mecusiler başta olmak üzere Hristiyanların ve Yahudilerin ve diğer Müslüman olmayan kimselerin kapkacaklarından, evanisinden yemek yemek durumunda kaldığınız zaman, mustar kaldığınız zaman, mustar kalmak demek başka türlü hareket etme imkanı olmama hali demek. Mustar o demek. Mesela kuduz bir köpek sizi caddede kovalıyor.
Ne kadar hızlı koşsanız sizi yakalayacak. Çok da iri bir köpek diyelim. Bu köpek arkanızdan yetişecek ve sizi ısıracak, hasta edecek, bir sürü arkasından şeyler. Böyle bir durumda hemen ilk size ilk rastlayan evin pencereden kırıp içeri girebilirsiniz. Neden? Mustarsınız, zaruret durumundasınız. Büyük bir tehlike var. Başkasının mesken masuniyetini ihlal etmek doğru değil ama başka türlü hareket etme imkanınız yok. Istırar hali. İşte böyle. Siz de başka ülkelerde, Müslüman olmayan ülkelerde bir yerde yalnızsınız ve gayrimüslimlerin, yani bizde temizlik kabul eden şeyler var, edilmeyen şeyler var. Onlar bizim şartlarımıza uymuyor. Onların inançları öyle. Bizde şarap pistir mesela, onlar da değil gibi böyle nedenlerden dolayı onların temizlik şeyleri, düşünceleri, temiz bir şeyin temiz olup olmadığı hakkındaki fikirleri bizimkine uymuyor. Bu nedenle Müslüman her yerde Müslümanlığını koruması lazım. Giyimde, kuşamda, yemede, içmede, sadece ibadette değil, bunlarda da dinimizin emirlerine uyması lazım. İşte böyle Müslüman olmayan bir yerde başka milletlerin kapkacaklarını kullanmak zorunda kalırsanız favsiluha bil ma'i, onu yıkayınız. Mustar kalırsanız, demek ki zarurette kalmazsanız onları kullanmayın. Kendi kaplarınızı kullanın. Fakat mustar kalırsanız bulamıyorsunuz. Onların kabından başka kap bulamıyorsunuz. Bu takdirde favsiluha bil ma'i, onu, o kabı güzelce yıkayınız. Evet, tabii üç kere. Üç kere güzelce yıkayınız. Temiz suyla üç kere güzelce yıkayınız. Bu kaplar tabii eğer şey kabı olursa, mesela cilalı, mesela bakır, gümüş gibi içine su almayan kaplar olursa böyledir. Ama tahtaysa içine su alan, pislik alan cinsinden böyle gözenekleri var da içine nüfuz ediyorsa o pislik, içine konan pislik veya su, o zaman olmaz. O zaman olmaz. Böyle cilalı, kalaylı, bakır, gümüş kaplar var. Bunları gayrimüslimlerin bu kaplarını yıkayınız 3 defa suyla. Ondan sonra vatbihu fiha, o kapta yemek pişiriniz, pişirebilirsiniz. Evet, burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu rivayetinde mecusilerin, ateşe tapanların kullandığı kaplar konusu söz konusu ama Müslim'de başka şeylerin mesela Salebe el-Huşeni, Ebu Salebe el-Huşeni, Ya Resulallah diyor, ben ehli kitabın yani Hristiyanların ve Yahudilerin bulunduğu bölgede, arazide bulunuyorum. Biz onların kaplarından yiyebilir miyiz? Su içebilir miyiz? Evet. Böylece bu hadiste her ne kadar mecusi, ateşe tapanların kapları söz konusu olmuşsa da Müslüman olmayan milletlerin, başka dinden olan insanların kapkacaklarını kullanmayla ilgilidir. Böyle durumlarda kapkacak, mesela cam içine su almaz. Camı 3 defa yıkarsanız adam şarap içmiş olsa bile, başka şeylerle kullanmış olsa bile o güzelce 3 defa yıkadıktan sonra bir rivayette bir de toprakla şey ediniz diye var ama o şart değil. 3 defa yıkamakla, çünkü cam içine şey almaz, su almaz. Kalaylı kap, bakır içine su almaz. Böyle cilalı olan şeyler içine su almaz, pislik almaz. Bunları güzelce 3 defa yıkarsanız o kapta yemek pişirebilirsiniz, kullanabilirsiniz. İçine su almışsa bunu kullanamazsınız. Şimdi İslam'da temizleme usulleri var çeşit çeşit. Birisi işte yıkama arz ettik. Böyle içine su almamışsa 3 defa yıkarsanız bir kabı, o kabı temizlemiş olursunuz. Ama içine su almışsa mesela ayakkabınız temizse mesela cenaze namazı kılıyorsunuz, kılabiliriz. Hatta vakit namazı da kılınabilir. Edebe aykırı olmakla beraber namaza aykırı değil ama ayakkabı temizse. Fakat ayakkabı sidik mesela pis su, lağım suyu içinde kalmış sabaha kadar, deri onu içine sormuş, kösele onu içine sormuşsa bu takdirde olmaz. Sadece dışını silmekle o ayakkabıyı giyerekten cenaze namazı kılamazsınız. Vakit namazı kılamazsınız. Bu ayakkabıyı tertemiz bir suda koymak lazım. İyice suyu içine emdirmek lazım. Sonra onu kurutmak lazım. Tekrar temiz suya koymak lazım.
Tekrar çıkardıktan sonra kurutmak lazım. Bir daha temiz suya koymak lazım. Tekrar kurumak lazım. 3 defa bunu yaparsanız o ayakkabıyı kullanabilirsiniz. Mesela halınıza, kiliminize çocuk işedi. Süt çocuğu da olsa çocuğun kusmuğu da pistir, çişi de kakası da pistir. Halk arasında efendim süt emen çocuğun kusmuğu, çişi pis olmaz gibi bir laf var, yanlış. Çocuğun süt de emse kusmuğu da, sidiği de, dışkısı da pistir. Mesela kiliminize kilim, seccadenize çocuk işedi. Bunu güzelce su emdirerek yıkayacaksınız. Ondan sonra duvara asacaksınız. Damlama kalmayıncaya kadar, çünkü seccadeyi kalın, halın seccadeyi şey demezsiniz. Sıkamazsınız. Onun için duvara asacaksınız. Damlama kalmayıncaya kadar orada kalacak. Tekrar suyu emdireceksiniz, temiz suyu bir daha. Tekrar asacaksınız. Damlama kalmayıncaya kadar. Tekrar temiz suya koyacaksınız. Tekrar damlama kalmayınca kadar durdu mu onda kullanılabilir, atmazsınız. 3 defa böyle. Sıkılamayan böyle şeylerde elbiseniz, pantolonunuz, ceketiniz, gömleğiniz veya başka çarşafınız böyle sıkılabilecek cinsten olan şeyler, kumaşlar, elbiseler pislik içinde kalmışsa bunu güzelce temiz suyun içinde her tarafına suyu emzirirsiniz. Ondan sonra onu böyle olabildiğince, yani yırtılmayacak kadar, yırtılması şart değil. Yırtılma noktası gelmeden o şekilde o noktaya varınca kadar güzelce sıkarsınız. Ondan sonra tekrar temiz suya koyarsınız. Tekrar sıkarsınız. Tekrar temiz suya koyar, her tarafını güzel suyu emdirirsiniz. Tekrar 3 defa sıktınız mı bu gömleği, bu pantolonu pekala kullanabilirsiniz. Büyük halılar, cami halıları veya evdeki büyük halıları duvara asamayız, çok ağır, sıkamayız. Ne yapacağız? İşte o halıları temizleme usulü tabii atmayacağız. Bu bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine özgü kolaylıklardandır. Eski milletlerde elbiseniz kirlendi mi atıyordunuz, kullanamıyordunuz. Temizleme usulü atmaktı. Bizde öyle değil. Böyle suyla temizleye. Bunu ne yapacağız? Yatıracağız temiz bir yere. Üstüne her tarafına su uğrayacak şekilde üstünden su uğratacağız. Salacağız, musluğu açacağız.
Böylece 24 saat gece gündüz üstünden su gidecek. Orada da temiz ayaklı birisi onu çiğneyecek. Suyu böylece emdirip bu üstüne her tarafına ulaşsın diye 24 saat olmak kaydıyla. Şimdi camiler temizleyen makineler var. İçine nüfuz etmiyor. Sidik içine, halının içine nüfuz etmiş. Sadece üstünde kiri alıyor. Mesela secde edildiği zaman terli amca gelmiş yahut da işçi, kaportacı, ne bileyim şuncu buncu esnaf gelmiş. Buralarda kirler var. Terli de gelmiş namaza geliyor. Hazreti Ömer olsa onu sokmaz camiye. Kasap gelmiş böyle o vaziyette, nereye geliyorsun sen demiş. Hadi bakayım elbiseni değiştir öyle gel. Cami temiz olması lazım. Camiye temiz gelinmesi lazım. Gelmiş, şimdi öyle bir şey diyemeyiz. Böyle gelmiş. Gelmiş kir, her tarafı kir. Terleyince de secde ettiği yere kir bulaşıyor. Ondan sonra aynı bir daha geliyor, bir daha geliyor derken bir sene sonra bakıyorsunuz halı kirlenmiş. Hepimiz oraya secde ediyoruz, alnımızı burnumuzu koyuyoruz. İslam temizlik dini. Onu temizlememiz lazım. Sadece üstünde kirleri alan makineler var şimdi. Bu olur. Ama çocuk işemişse çocuğu halının içine sidik sinişmişse onu içine almaz onu. Almıyor. Üstündekini alıyor. Aralarındakini alıyorsa onu bilmiyorum. Öyle bir makine varsa benim bildiğim kadarıyla üstündeki kirleri alıyor. Sabunla filan yıkıyor ama içine nüfuz etmiyorsa ta gözeneklerine, halının her tarafına o temizlenmiş sayılmaz. Onu işte arz ettiğim gibi böyle bir temiz yere koyacaksın. Üstüne su akıtacaksın. Temiz su çiğneyecekler, 24 saat su atacak. Astarı yüzünden pahalı. Temizleme usulü böyle. Başka türlü olmaz. İçine sidik emişmişse, dışkı suyu emişmişse böyle temizlenir. Şimdi bu bir suyla temizleme. Toprakla temizleme de olur. Mesela ayakkabınızın altına hayvan pisliği bulaşmış, çocuk pisliği bulaşmış, altına bulaşmış. Yani su değil, su şey etmemiş. Mesela sabaha kadar bir sidikli suyun içinde kalıp da emişmemiş. Sadece köselerin altına, derinin üstüne bulaşmış, dışkı bulaşmış. Ha bunu toprakla silebilirsiniz. Herhangi bir şeyin içine nüfuz etmedikçe silebilirsiniz. Veya toprakla yürürken ayağınızı toprağa sürterseniz toprak da temizleme aracıdır. Aynen su gibi biliyorsunuz. Su bulamadık mı teyemmüm ediyoruz. Cenab-ı Hakk'ın ümmet-i Muhammed'e kolaylığıdır bu. Başka ümmetlerde yok. Bize olan kolaylığıdır.
O şekilde toprakta yürüyen adam eğer emişmemişse, su içinde uzun süre kalmamışsa gelip o ayakkabısıyla cenaze namazı kılabilir. Hatta askerse potinleriyle vakit namazlarını çıkarmadan üstüne mesh ederek kılabilir. Toprakla da temizlenme olur. Bir de mahiyet değiştirmekle temizlik olur. Mahiyet değişmek ne demek? Mesela hayvan dışkısı pistir. Pistir. Ama onu yakarsanız kül olur. Kül olunca temiz olur. Temiz olur. Yanma mahiyet değişikliğine sebep olur. Mesela eşek pistir. Sütü de içilmez, haramdır. Teri de iyi değildir. Çünkü eti neyse bir şeyin teri de ona tabidir, salyası da ona tabidir temizlik açısından. Onun için şey demeyiz, terine de ayağımı süremeyiz ama eşekle ilgili bir ayrıcalık var. Ayrıcak şöyle, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mütevazı bir insan, peygamber olmasına, kainatın efendisi olmasına rağmen, kainat onun hürmetine yaratılmış olmasına rağmen ve de aynı zamanda devlet reisi olmasına rağmen mütevazı bir insan çıplak eşeğe binmiş Medine'de. Medine'de sıcak, çok muazzam, 50-60 derece sıcak oluyor. Üstüne binen, eşeğe binen kimse Muhammed Mustafa. Peygamberlik ağırlığı var. Kainat onun hürmetine yaratılmış. Bu binmiş, bindikten sonra da namaz kılmış. Şimdi evet eşek eti haram, Hayber'de dökün demiş kapları. Eşek eti haram demiş. Döktürmüş. Kesin emir var. Var kendisi çıplak eşeğe binmiş. Etine bakarak teri de pistir desek, Peygamberimiz binmiş namaz kılmış. Güzel Peygamberimiz ümmetini düşünerek Allah'tan bazı şeyler almış bizim lehimize. Köylü, kentli, çölde yaşayan adamın eşeği var, binecek, sağa sola yük yükleyecek, üstüne de binecek, pazara gidecek bir yerden bir yere. Bindiği zaman terleyecek. Bunu kurtarmak için olsa gerek, çıplak eşeğe bindikten sonra elbisesini yıkamadan namaz kılmış. Onun için eşeğin teri, eşeğin artığı meşkuktur, şüphelidir, %100 pistir diyemiyoruz. Peygamber namaz bindi. Terlediğini biliyor musun? Yok, görmedik ama nübüvvet ağırlığı var. Çok sıcak Medine, terlemiştir diyoruz mantıken. Alimler öyle söylüyor. Fakat %100 de bilemediğimiz için Yüzde yüz de pistir diyemiyoruz. Onun için eşek bir yerden bir kaptan su içti mi meşkuk, şüpheli sudur o. Başkası varken onu içme. Onunla abdest alma. Bulamazsan ama hem abdest al hem de teyemmüm et. Şüpheli sudur. Şimdi böyle değil. Mesela domuz pistir. Her şeyi pistir. Ter de pistir. Kaptan su içtiyse domuz artık o suyu şey demezsin. O suyu atacaksın. Deniz, nehir, onda problem yok. Büyük havuz, deniz, akarsu böyle. Bunda problem yok. Akıyor o. Fakat böyle leğen gibi bir şeyden domuz bir şey içme, o suyu atacaksın. Yani et pis olanın salyası da artığı da pistir. Eşekte yalnız böyle olay var. Şüphelidir. Hem abdest alacaksın hem teyemmüm edeceksin. Başka su bulamazsanız. Şimdi mahiyet değişikliği. Şimdi eşekten söz ettik. Eşek tuzun içine, tuz havuzuna düşmüş ve de ölmüş. Öldükten sonra haberi kimsenin olmamış. Tuz asit olduğu için kendisine düşen maddeleri de kendine çeviriyor. Eşek aylarca kalmış mesela. Bir de bakmışlar ki eşek düşmüş ama tuz olmuş neticede. O tuz yenebilir. Çünkü ne olmuş? Et tuz olmuş. Mahiyet değiştirmiş. Aynen gübrenin yanıp kül olduğu gibi. Mahiyet değişikliği de dinimizin bu kolaylığından günümüzde de yararlanıyoruz. Giydiğimiz elbiseler petrol artığı. Yapılan o petrol artığının yanından geçemezsiniz. Kokusundan pistir. Öyle pistir. Yani o mazot, benzin, şu bu alındıktan sonra posa felaket pis, kokar. Dışkıdan daha çok fena. Ama fabrikanın önünde o yığından içeri giriyor, iplik oluyor derken kumaş oluyor. Biz de onu dikip giyiyoruz. Mahiyet değiştiriyor. Mahiyet değişikliği de temizlenme sebebidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle gayrimüslim ülkelerde, Müslüman olmayan ülkelerde yemeden yaşanmaz, içmeden yaşanmaz. Senin evin değil ki adam domuz yiyor, şarap içiyor, bardağını kullanıyor. Kasapta domuz da var, sığır da var. Bıçağını her ikisini kullanıyor. Domuzun kanı pis. O bıçakla senin etin keserse pis olur. Domuzun kanı, domuzun bulaşığı pis olur. Dış ülkelerde bulunanlar bunlara dikkat etmesi lazım. Domuzun artığı nereye girse hiç temiz olmaz. Hiç temiz olmaz. Mayaya girse de temiz olmaz. Domuzda hani mahiyet değişikliğiyle şöyle olur dedik ya, domuz bundan hariç. Domuz ürünü artıkları nereye girerse artık onu almayacaksın. Amerika'da Yahudiler domuz yemezler. Kanun çıkartmışlar devlete.
Federal devlete kanun çıkartmışlar. Üstüne yazıyor satılan mallarda. Bunda domuz ürünü yoktur diyor. Yağ, peynir, efendim maya, her türlü şeyde domuz ürünü artığı yoktur diyor. Evet, onlar da öyle. Müslümanlar bunlara dikkat etmesi lazım. İşte böyle temizlemeden yiyemezsiniz gayrimüslimlerin kapkacaklarından. Temizlemeniz lazım. Arz ettiğimiz şekilde temiz olduktan sonra kullanabilirsiniz. Evet, yemek pişirebilirsiniz. Su bardağı olarak, içecek kabı olarak kullanabilirsiniz buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisi Ahmed İbn Hanbel Ebu Amr Hazretlerinden nakletmiş. Buna dair arz ettiğim gibi Müslim'de de Ebu Davud'da da şeyler var, hadisler var, sahih hadisler var.